Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Azra. Arkadaşlar hepinizin 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı, yani şöyle diyeyim, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Size çok öpüyorum. Bugün arkadaşlar halamın bana getirdikleri kitapları inceleyeceğiz. Bir sürü bana kitap getirdi. Ve arkadaşlar benim bir tane istediğim kitap vardı, onu da almış. Önce favori kitaplarımdan başlıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kitap. Bu kitabın serisini ben kesinlikle okuyacağım. Bulursam halacığım diye söyledim ona. Alır mısın demiştim ve almış arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Bunu daha önce almıştı ve okumuştum arkadaşlar. Bunu da okumak istiyorum. Böyle iki tane en sevdiğim favori kitaplarım. Ve bir tane de oradaki kitap satan adamla benim çok kitap sevdiğimi söyleyince halam bir şekilde bir tane kitap hediye etmiş. Gerçekten bu kitabın da çok güzel olduğunu düşünüyorum. Çünkü böyle bayağı bir arkadaşlar serisi varmış bunun da. O yüzden bunun da güzel olacağını düşünüyorum. Son olarak da bu poşetin içinde bir tane böyle kitap ayracı var arkadaşlar. Evet, şimdi devam ediyorum. Bu arada arkası poşetler var. Poşetlerden baktım. Şimdi şöyle sıradan başlıyorum. Bir tane Mühürler Sandığı Gizli Görev Mısır diye bir kitap var. Bu arada arkadaşlar sizde olan bir kitap varsa hemen aşağı yorumlara yazın. Burada Patates Spor Kamp'ta var. Bir saniye. Burada Patates Spor Şut ve Gol. Arkadaşlar. Sonra bakalım. Yumurta Spor maçı var. Şöyle size de göstereyim bir saniye. Sonra Saftirikler. 3 tane. Bir de arkadaşlar Patates Spor Şut ve Gol var. Tamam. Şimdi bunlar sanırım bitti. Patates Sporlar. Burada 3 tane Saftirik kitabı var. Bir tanesi Hey Gidi Günler. Bir tanesi Batsın Bu Dünya. Bir tanesi Karışık İşler. Bunlar arkadaşlar. Sonra bu arada belki içinde 2 tane olan kitaplar vardır ki var zaten. Onları ben üst üste koyacağım arkadaşlar. Çıldırtan Şifreler kitabı var. İçimdeki Müzik diye bir kitap var arkadaşlar. Zaten bunu çoğunuz biliyordur. Eğer sizde bu kitap varsa aşağı yorumlara mavi bir kalp bırakın. Charlie'nin Çikolata Fabrikası var. Hazreti İsa var. Öğretmenim, peygamber öğretmenim dedim. Peygamber öyküleri olarak. Peygamberimizin mucizeleri var. Ben peygamber kitaplarını çok seviyorum. Çok güzel oluyor. Sonra bu anneme. Yaşamın Gizli İşaretleri. Bu anneme. Bu kaldırıyorum. Oyun Labirenti var. Şöyle bir kitap.
Aklımı Seveyim diye bir kitap var. Eğlenceli bilgiler kitabı. Bunlar da çok güzeldir eminim diye düşünüyorum. Bir saniye şuradan. Burada Harika Vücudumuz diye aynı şekilde bunun seti herhalde bu da. Böyle bir kitap var. Çünkü birbirine çok benziyor. Sonra arkadaşlar bakalım. Namaz. Biricik ibadetim namaz. Bunu zaten çoğunuzda vardır diye düşünüyorum. Hatta imzalı olarak. Yani belki olmayabilir ama bu kitaplardan biri eğer sizde varsa onu aşağıya kalp bırakın arkadaşlar. Mavi bir kalp. Sonra Allah Birdir ve Mutluluk kitabım var. Şöyle bir kitap. Arkaları da bu şekilde. Çok tatlı. Bunlar küçük kısa kitaplar. Direkt bunlardan başlarım ki hemen bitsin arkadaşlar diye. Sonra Çıldırtan Şifreler var. Bundan iki tane koymuş olan. Ben zaten iki tane olanları birilerine hediye ederim. Göğü Yere İndirelim var böyle bir kitap. Bu arada fark ediyorsunuz hepsinin kalınlıklarını görüyorsunuzdur zaten. Hepsi 200 sayfadan aşağı değil. Yani 172 olanlar da var, 170 olanlar da var ama 180 olanlar da var. 20-30 sayfalı şeyi saymayız yani. 200 diyorum ben onlara kısaca. Sihir de Neymiş diye bir kitap var arkadaşlar. Ve son olarak Asi Robotlar kitabı var. Bir de arkadaşlar burada 3 tane kitap var. Bunları da göstereyim. Bunları da koymuş yani halam. Benim adım Neymar diye bir kitap koymuş. Belki büyüyünce okurum yani. Sonuçta benim adım Neymar. Neymar. Neymar'mış. Pardon. <laughs> Benim adım Ronaldo. Şöyle içinde merak edenlerin olabilir. Şöyle göstereceğim. Ben baktım bazı hepsine. İçlerine falan şöyle bölüm bölüm. Bir de benim adım İbrahim Oyçi var. Gördüğünüz gibi bu da bu şekilde. İki tane olan kitaplar bu çıktı içinden. Bu ikisi. Bir de arkadaşlar bu namaz kitabından ben de şu anda bunun beraber 3 oldu. Benim de imzalı kitabım var. Sonra bir de Charlie'nin Çikolata Fabrikası kitabını da daha önce almıştım. Bir de ondan iki tane oldu. Ben zaten bu iki tane olan kitapları ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve bol bol like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Dediğim gibi eğer bu kitaplardan biri sizde varsa aşağı yorumlara yazıp mavi kalp bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve bol bol like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada saçımı şuralarını şöyle bir tutamını kınaya boyadık. Görünüyor mu şu an bilmiyorum. Bir fikrim yok yani. Böyle belli olmuyor şu anda. Bakın mesela şuradan görünüyor. Çok tatlı. Gerçekten bakın görünüyor. Neyse görüşmek üzere. Elime de kına yaktım. Bay bay. Bir türlü kapatamadım yalnız videoyu.